Biz nereden ya nereden bu hallere düştük ya? Ben de ya. Bu hallere düştük kardeşim ya. Bu hallere yaşımızda düştük hocam ya. Kalk tahtaya bakalım. Ne? Yazıyor mu? Kalemi. Yazmıyor. Kara. Yazdan bir şey şuraya. E yaz. Tamam. Al E. Al E. Kara Fatma sen bir dakika. Özür dilerim hocam. Ya Kara Fatma. Yürü git lan. Ben tövbe. Al E. Al hocam E. Başka bir şey yazdın mı? A yaz bakalım. Yok yok. R yaz. Tamam. Kolay. Hocam ben bu işleri ana sınıfında öğrendim sana. Allah. B yaz lan. Tamam yazıyorum. Al. B. B. E yaz bir de. Tamam. Bakalım şunları. Bere. Oha ama artık kızım. Oha ama. Sen bir şahanesin. Oğlum kalk lan ayağa. Kardeşim değil mi bizim? Sil lan şu tahtayı. Silgi var mı hocam? Sil lan. Ben oturuyorum hoca yerine. Hocam silgi yok. Nasıl sileceğim lan?
Yok mu? Bir yerlerde vardı işte. Ne yapayım, bana ne? Hocam ben yerime oturuyorum, bana ne? Zaten annem neden buraya getirdi hiç fikrim yok. Nasıl sileyim? Hocam sizin aklınız yok mu? Ne diyorsun lan sen? Susun ya. Silemiyorum, silemiyorum. Silgi yok. Ya bana diyorsunuz ya. Silgi yok hocam. Hocam siz nasıl birisiniz ya? Silgi yok ya. Şuralara bak lan. Ne silginin işe yarıyordu. Hocam silmiyor. Mal mısınız hocam siz? Beyinsiz misiniz ya da mal mısınız? O ne lan? O ne? Ne yaz? Yazdım. A yaz. Çok kolay hocam. R yaz. Ay dünyanın en kolay. Oku lan. Nar bere. Bereyi okumayacaksın geri zekalı. O senin yazdığın şey yok. Geri zekalı. Tamam. Hayırdır lan? Siz bana geri zekalı diyorsunuz. Lan öğretmene karşı gelme. Anne de söyleyemezsin. Döverim okula geldim. Tabii efendim. Tabii efendim. Nar. Nar. Bunu okuyamayan saftır hocam. Otur lan yerine. Otur. Otur. Silgini de al. Çıkar Fatma. Çıkar Fatma. Tövbe. Ya Kara Fatma otur kızım. Hocam çekilin, kucağınıza alıyorsunuz hocam. Ya hocam. Down, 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 down. Down, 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 down. Down, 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 down. Çıkın lan dışarı. Çıkın. Çıkın. Tamam hocam ya. Hocam biz çekmeyeceğiz. Biz daha çekmeyeceğiz. Bak aferin onlara. Var ya benim adım Wednesday. Hiç sevmiyorum böyle şeyleri. Direkt çıkıyorum. Çıkmayacaksınız lan. Çıkıyoruz hadi bakalım. Bizim hakkımızdan. Bizim hakkımız.
Nerede? Oha lan, şurada şey var. 2, 2, 4, 6, 2, 4, 7, 8, 8, valla. 2, 2, 4, 2, 2, 4. Arkadaşlar çok çekmek istemedik. Hadi bay bay. Bay bay. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.